Merhabalar, öncelikle ben Ayşe Hobi. Instagram hesabım Ayşe Hobi'den Ayşe ile Ponçikliyoruz etiketinden daha evvel örmüş olduğum ponçik hırkanın tüm detaylarını nasıl bulabiliyoruz? Öncelikle açıklama yapmak istiyorum. Arama tuşuna Ayşe ile, Ayşe ile Ponçikliyoruz araması yaptığınız takdirde paylaşmış olduğum tüm videoların baştan aşağıya tüm e, kol, beden, işte model kurma bütün aşamalarının hem videolu hem de fotoğraflı bir şekilde e, bulabilirsiniz.
Merhabalar. Evet, sırayla aşama aşama gidiyoruz. Şu an ne yaptık? Ee, bedeni ördük, kolları ördük ama bunlar nasıl sabitlenecek?
Hatırlatmasını yapmak istiyorum.
Daha evvel paylaştığım videoda
Burada da e, ekleme yapma, ekleme yaptığım tüm videolar aslında tamamıyla daha önceki yapmış olduğum anlatımdan derlemedir arkadaşlar.
Ya, evet, öncelikle iplerinden bahsetmek istiyorum.
E, hikaye kısımlarından, e, ana sayfamdan ponçik hırkanın ip, şiş, beden ölçüsü hesaplaması gibi tüm bilgileri paylaştığım ve buradan da aynı şekilde detaylı bilgi alabileceğiniz hususunu hatırlatmak isterim.
Himalaya Everyday Big, yani kullanmış olduğum hırkada benim için olmazsa olmaz iplerden. Şöyle içeriğinden bahsedeceğim. yüz gram seksen metre. Kaç ilmek başlamalıyım sorusunun en net cevabı ancak bu şekilde çözülecektir arkadaşlar.
Bundan mütevellit lütfen yorum ve beğeni yapmadan önce ya da kötü yorum ve kötü eleştiri yapmadan önce bunu göze alarak eleştiri yaparsanız, yorum yaparsanız çok mutlu olurum.
Yapacağınız hırka
Amacım burada bulamıyorum, göremiyorum, bulamadım diyen arkadaşlarıma dair e, tek bir video içerisinde ekleme yapmaktı. O yüzden e, söylediğim gibi mutlaka Instagram hesabım Ayşe Hobi'den ana sayfamda Ponçik Hırka e, arama butonundan da Ayşe ile Ponçikliyoruz e, etiketiyle tüm detaylara ulaşabilirsiniz.
Günah ponçik ya. Evet, önce ördüm.
O zaman e, şimdi ileriye doğru devam ettiğimiz takdirde, yani videonun ilerleyen zamanlarındaki, ilerleyen saatlerindeki e, kol e, sonrası ponçik detayının eklemelerine dair anlatımlarımı bulabilirsiniz.
Ayıracağız. E, evet, öreceğimiz olmadan önce on ilmek son kadar kullandığınız
E, tekrar hatırlatmam gerekirse çoğunlukla ponçik hırkayı ben Himalaya Big'le örüyorum. sekiz numara tığ kullanıyorum, sekiz numara şiş kullanıyorum ve mutlaka yanınızda da kalın uçlu bir tığ bulundurmanız e, gerekiyor ki e, mutlaka o ponçikleri toplarken e, gerçekten işinize yarayacak diye düşünüyorum.
bir düz ama şekilde diyoruz. Bir volan. Zaten çünkü e, istediğim kadar tek beş burada e, örebilir.
E, o yüzden e, bu kadar konuştum anlatıma geçmek için.
Şimdi onun da bir
O halde ne diyelim, bize örmeler yakışır. Kolaylıklar diliyorum.
Koldaki ponçik yapımının nasıl e, modele uyguladığımı göstermek istedim ki sizler de çok istediniz. Şimdi ben ponçik hırkamda ne kullandım? Kartopu punto kullandım arkadaşlar. Artık biliyorsunuz. Şiş olarak da ben hem ön hem arka bir gidiyor zaten hırkada. E, kolları da yaparken sekiz numaranın kartopu şişini kullandım. E, şöyle bir özet geçmek istersek anlamak açısından.
Ben kol için yirmi sekiz ilmek e, şişime ilmek attım. yirmi sekiz ilmek üzerinden bir e, düz, bir ters lastik uyguladım ve bu lastiği istediğiniz uzunlukta örebilirsiniz. Bu size kalmış tercih artık. Uzun örmek isterseniz biraz daha uzatabilir, kısa örmek isterseniz biraz daha kısa bir şekilde yapabilirsiniz. Yaklaşık ben on bir sıra kadar lastik örgüsü yaptıktan sonra ponçiklerime geçtim. Evet, bu aşamada bu ponçik yapımı nasıl oluyor? Nasıl modeli koyuyoruz? Hemen başlayalım. Ee, ben istedim ki ilk baştan e, ilmek nasıl şişe atılır, e, nasıl düz örgü, ters örgü örülür, bununla da alakalı böyle güzel minik bir ders e, demeyelim, teknik öğretmek açısından, bilgileri tazelemek açısından eklemek istedim. Şimdi videomuz geliyor. Evet, ilk önce başlamak için arkadaşlar ipimizin şu uzunluk kısmını ayarlıyoruz. Bakın, ben bu şekilde buradan itibaren başlayacağım. Bu şekilde bir düğüm attım ve şişime taktım. Bundan sonraki aşamada şiş sağ elimle bakın şu iş, şu hareketi yapıyoruz. Çapraz şekilde konumlandırarak şişimizin bir baş parmağımızın içerisinden alıp diğer parmağımızın arasından alarak bu ilmeği bu şekilde sıklaştırıyoruz. Bu bizim normal e, ilk başlar başlangıçta şişe ilmek e, geçirme ya da şiş şişteki toplam yirmi sekiz tane bir, iki, üç, yirmi sekiz tane ilmek atacağız burada. Genelde ilmek çıkarmak, ilmek atmak bu şekilde geçiyor. Evet, tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Bakın. Şu diğer uçtaki, şu da arkadaki ipimden gelen. Elim şu şekilde, şu şekilde yapıyorum. Ve bu şekilde baş parmağımdan alıp işaret parmağımdaki ilmekten çıkıyorum. Aslında ben bu ilmek çıkarma işlemini daha önce küçük şişlerle sizlere gösterdiğimi hatırlıyorum. Evet, yirmi sekiz tane ilmek çıkaracağız arkadaşlar. Bakalım iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı ve yirmi sekiz tane oldu.
sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz. Evet, yirmi sekiz tane ilmeğimizi çıkarttıktan sonra şu başta kalan ilmeğimizin açılmaması için ben açıkçası burada bir tane şu şekilde düğüm atıyorum. Burada şişlerim de uzun, ipim de kalın. Kamera açısından çıkmamak için inanılmaz bir çaba harcıyorum. Evet, şimdi burada lastik örgüsünün nasıl yapılıyordu? Bir düz bir ters demiştik biliyorsunuz. Şimdi şiş tutma şekliniz burada çok önemli. İpi alış tarzınız burada çok önemli. Ee, ben açıkçası e, baştan beri alma şeklini göstereceğim. Siz kendiniz artık e, bunu e, kendi kendinize deneyerek e, bir şekilde oturtabilirsiniz. Evet, düz demek istediğim, bakın ipimi bu şekilde alıp düz örüyorum. Ters dediğimde ipimi ön tarafa alıp bu sefer ilmeğimin şu şekilde bakan tarafından alıyorum. Bu da ters oluyor. Evet, bir daha düz dediğim. Evet arkadaşlar, misinalı şişe geçmek zorunda kaldım. Çünkü şişlerim gerçekten çok zorlamaya başladı. Çünkü uzun oldukları için. Şimdi aynı şekilde ne yapıyoruz arkadaşlar? Dediğim gibi bir düz bir ters lastik örgümüzü örüyoruz. Düzleri düzden alarak, evet, tersleri de tersten alarak bu şekilde istediğimiz uzunluğa gelene denk kolumuzun lastik kısmını yapıyoruz. Düzler düzden, tersler tersten. Şimdi, şimdi ponçik hırkamızda bilmemiz gereken bir püf var arkadaşlar. Ponçik hırkamızın toplam şu kısmı beş tane ters, kenarlardan iki tane ters, toplamda dokuz tane ters olması gerekiyor. beş ters toplanırken yanlardaki iki tersler e, olduğu gibi düz çıkıyor. Bunu yaparken buradaki düz örgümüz devam edip tekrar ponçiği eklediğimizde tekrar yanlardaki şu birleşen tersler burada devam ediyor. Yani aslında metot çok kolay, uygulaması çok kolay. Tek bir ayrıntımız var. Toplarken, ponçiğimizi toplarken diğer bir kısımda diğer ponçiğimizi düzlerin üstüne açmak.
Evet arkadaşlar, hemen modelimizi kurmaya başlayalım. Şimdi bir düz bir ters olarak ördük. Şimdi şu tersimi yanlışlıkla söktüm. Onu da hemen örelim. Şimdi modeli çevirdik. Burada artık modeli kurmaya başlayacağız. İlk yapmam gereken işlem, başta düzü ördüm. Burada bir tersim var. Bu bir tersi biliyorsunuz sağlı sollu iki ters denk geleceği için ben buradan bir ilmeği iki tane, iki tane ters yapmak zorundayım. Yani bir ilmeği ikiye çıkartmak zorundayım. Onun için de şu şekilde yapıyorum. Bakın, örüyorum. Bir de içeriden şişimi takarak örüyorum. Bu benim iki tersim olmuş olacak. Bu şekilde arttırmış oluyorum. Şimdi iki tersimi yaptıktan sonra ahududu için modelimi koyacağım. Şimdi ahududu için ilmeğimizin düzü burası. Ben bunu bu şekilde alıyorum. Çapraz takıyorum ki e, ilmek çoğalttıktan sonraki görüntü olan delik görüntüsü şuradaki en aza indirgemek için. Şimdi beş defa e, ilmek alacağım buradan. Bu bir ilmek aldım. iki oldu. üç oldu. İlmek aldım. Tekrar beş oldu. Bu, bu şekilde elimde toplamda ahududu modeli için beş tane ilmek çıkarmış oldum. Şimdi tekrar iki tane tersimi öreceğim. Yine aynı şekilde bir buradan ördüm. Bakın ilmeğimi çıkarmıyorum. Bir de buradan ördüm. Evet. Bu şekilde bir görüntü olacak. Evet, sıkı bir görüntü olacak ilk sırada ama <clears throat> normale dönecek. Şimdi aradaki düzüm. Bakın düzümü ördüm. Tekrar iki ters yapmak zorundayım. İki ters için yani bir ilmekten çıkarmadan örüyorum. Evet. İki tersimi ördüm. Tekrar ahududu için ilmeğimi çeviriyorum. Bu bir, bu iki, üç, bu dört, bu da beş arkadaşlar. Tekrar buradaki e, tersi, iki tersim var biliyorsunuz. O iki ters içinde tekrar bu bir, bu da iki. Şimdi aradaki düzümü örüyorum. Tekrar aradaki ters için bir ilmeğimden iki ilmek yaptım. Şimdi ahududuyu kuracağım. İlmeğimi tekrar çeviriyorum. Bu bir ilmek aldım, iki ördüm, üç ilmek aldım. Örgümüzün ilk sırasındaki arttırma işlemlerimizle birlikte ön sıramız bitti. Arka sıramızda hiçbir şekilde burada hiçbir işlem yapmadan örgümüzün geliş yönüne göre bu kısmı örüyoruz. Bu kısımda yapmamız gereken Benim e, arka yüzüm bu kısım, ön yüzüm bu kısım. Yani benim bana bakan kısım şu an şu kısım arkadaşlar. Ar- şu, şu arka tarafta kalan kısım da bu kısım. Ona göre örgümüzün geliş yönüne göre örüyoruz. E, şimdi ben e, toplamda biliyorsunuz pıtırcık arasında dokuz tane ters örmüştüm. Şimdi onları örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Aradaki düzümü ördüm. Tekrar bir. Şimdi düzümüzü örüyoruz. Tekrar dokuz tane tersimizi örüyoruz arkadaşlar. Bu sırayı bu şekilde örmeye devam ediyoruz. Toplam ne kadar öreceğiz? Toplam baloncuklarımız beş sıra oluncaya kadar bu şekilde öreceğiz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere şu an tabii misinalı şişte olmasından dolayı görüntü şu an pek net değil ama birazdan normal şişe alacağım. O şekilde. Evet arkadaşlar, düzleri düz, tersleri ters örerek bu şekilde örgümüz bir hal aldı. Söylediğim gibi normal şişlerde daha e, düzgün görünecektir. Şu an benim çekimden dolayı kullandığım misinadan kaynaklı böyle bir görüntü var ama sorun değil tabii ki. Şimdi toplam dediğim gibi beş sıra ördük. Bakın şuradan sayıyoruz zaten. iki, dört, evet terslerimiz beş sıra oldu. Bu aşamada şimdi yapmamız gereken şey buradaki e, ahududuları, ponçiklerimizi toplayacağız. Şu düz üzerinden tekrar ponçik açacağız. Nasıl açıyoruz arkadaşlar? Şimdi en başta yapmış olduğumuz e, düzümüzü örüyoruz. O iki tersimizi de örüyoruz arkadaşlar. Bu sağlı ve sollu tersler örülecek zaten. Bizim e, işimiz sadece ne? Şu beş ilmekle. Şimdi bu aşamada bu toplamamız gerekiyor. Yalnız ipimiz kalın, şişler kalın olunca ben hemen şöyle kalın uçlu bir tığ yardımı alıyorum kendime. Çünkü e, hepsini birden toplamak gerçekten çok zor. Bakın ilmeği top beş tane ilmeği alıyorum. üç, dört, bakın beş. Şu ilmekle birlikte normal örüyorum. Ördükten sonra Şu şişimi geçiriyorum. Ben burada beş ilmeğimizi toparlamış oluyorum. Tekrar bu beş ilmekten sonra ki iki tersimi örüyorum. Evet, bu aşama birazcık el oyalayıcı gibi görünse de alışıyorsunuz. Evet, tekrar iki tersimi ördüm. Bu şekilde tekrar yeni bir ahududu için açtım. Tekrar iki tersimi ördüm. Tekrar beş tane toparlıyorum. Evet, toparladık. Şişimize taktık. Tekrar iki tersimi örüyorum. Ve tekrar düzümden ahududumu çıkartıyorum. Bu aşamada bir bakmanızı istiyorum. Bakın görüntü bu şekilde. Şimdi burada devam ediyoruz. Terste görüşmek. Tekrar. Evet arkadaşlar, bu sırayı da tamamladık. Şimdi şöyle açayım. Bakın arkadaşlar, söylediğim gibi bu ponçiğimizi kapatırken bu ponçiği açıyoruz. Tekrar beş sıra olduktan sonra yine aynı işlemi kapatıp kapatma işlemi yaparken tekrar şu düz giden yerden diğer ponçiğimizi açıyoruz. Ee, görüntümüz bu şekilde olacak arkadaşlar. <clears throat> E, iki, dört, altı, yedi tane ponçik yapmışız. iki, dört, ikinci sırada altı ponçik. Tekrar iki, dört, altı, yedi ponçik. Tekrar iki, dört, altı ponçik olarak yedi, altı, yedi, altı devam edecek. Bu aşamadan sonraki uzunluk kısmı size kalmış. İstediğiniz yerde, istediğiniz şekilde bu modeli uygulayabilirsiniz. Umarım anlatabilmişimdir. Faydalı olabilir.